Burak. Kaldır anneciğim.
Hadi kaldır kaldır kaldır. Hadi kaldır.
Kaldır.
Hadi, hadi.
Yavaş yavaş.
Tut. Sarıl öyle.
Allah'ım ne gülmek Allah'ım ya. Tavuğum kalmak olacak.
Şimdi Katrisini kediler boğazından tutar kaldır.
Ne yapıyorsun lan? Hani pizzacılar Pilates teyze. Hani pizzacılar hamuru elleriyle açar ya.
Hadi gitme gitme. Yapma yavrum, saçı sıkıştırma öyle.
Yukarı atarsa aynı onun gibi.
Bırak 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 oğlum bırak. Hadi hoppa.
O da gülüyor hiç. Çok memnun.
Hoşuna gitti.
Anne sana mı? Sana yok. Video mu anne? Ha? Video mu?
Ay o onun işi.
Kaldır Zeki. Kaldır. Kaldır.
Ya bir oyuncak geldi o biliyor musun? Maşallah kendini kurtarmış o.
Hadi.
Bir şey Çağlar'ı bir çektir öyle Sümeyye azıcık.
Hadi kaldır beni.
İşte bu. Kaldır beni ya. Düşecek. Düşecek. Düşecek.
Tamam bırak anneciğim.
Hadi gel. Tamam tamam.
Aklı başına gördün mü?
Tamam gel. Gel.
Sen ne işe yarar yaptın?
Gel.
Hadi koltuğa mı oturacaksınız? Nereye oturacaksınız?
Çıkarttım bilmem ne oldu. Haydi haydi.
Gel.
Hadi. Otur otur.
Gel.
Otur. Sen otur.
Gel nereye?
Ah. Benim kızım var.
Alışkın değil. Hayatımda diyor bir daha içersem diyor.
Anne hadi fotoğrafımızı çek.
İşte o bana derdi o bacımın gibi.